Biz Magic Star Pro'ya o kadar çok güveniyoruz ki cihazımızı kullanmaya hazır hale getirelim. İlk etapta otuz ikilik bir başlığımız var. İlk testimize merhaba arkadaşlar. Bugün Magic Star Pro dedektörümüzün tanıtımı ve toprak derinlik testiyle sizlerle beraberiz. Bugün farklı derinliklerde ufak bir tabağımız, bir bileziğimiz ve madeni paramız var. Hepsinin derinliklerini göstererek sizlerle beraber ölçüm testini yapacağız. Öncelikle cihazımızı tanıyalım. otuz ikilik bir başlığımız var. Teleskopik şaftımız mevcut. on beş kilohertz frekansla çalışır. Manuel ve otomatik toprak ayarı vardır. Çift seslidir ve altı pille çalışır. Testlerimize başlamadan önce cihazımızı kullanmaya hazır hale getirelim. Başlığımızı açalım. Çift mandalımız mevcut. Önce bu mandaldan uzunluğunu ayarlayalım. Sabitleyelim. Ardından ikinci mandaldan boyunuza göre ayarladıktan sonra tekrar kilitleyip kol bandınızı kolunuza göre ayarlayıp kullanıma hazır hale getirebilirsiniz. Gelin şimdi hep beraber derinlik testine geçelim. Evet arkadaşlar, toprak derinlik testimize başlayalım. Cep açma yöntemiyle ceplerimizi oluşturduk. İlk etapta elli santimlik cebimiz mevcut. Burada yetmiş beş santimlik bir cebimiz mevcut. Tabağımız için yüz yirmi beş santimlik bir cep oluşturduk. Tek ufak madeni paralar için ayrı kırk santimlik bir cep daha açtık. Bunların hepsinde teker teker testimizi yapacağız ve sizlere göstereceğiz. Toprak testimize geçmeden önce cihazımızın ayarlarını hep beraber bir kontrol edelim. Açma kapama düğmemiz, buradan ses seviyesini de ayarlayabilirsiniz. Derinliğimiz beşte, ayrımımız şu anda beşte. Ee, toprak otomatik modda olduğu için herhangi bir ayar yapmıyoruz. Demir kapalı ve tek ses modunda şu anda cihazımız kullanıma ve teste hazır durumda. Evet arkadaşlar, şimdi toprak derinlik testimize başlayalım. Bu testimizde Ali Bey bize yardımcı olacak. Önce cihazımızı boş bir yerde sallayalım. İlk testimize bileziğimizle elli santimlik cebimizden başlayacağız. Ali Bey alalım. Kusursuz net sesle elli santimden bileziğimizi alıyoruz. Yine aynı bileziğimizde bu sefer yetmiş beş santim cebimize koyuyoruz. Ali Bey devam edelim. Teşekkürler. Şimdi yüz yirmi beş santime ufak bir tabağımız var. Onu koyuyoruz. Evet Ali Bey, lütfen devam edelim.
Teşekkürler. Evet arkadaşlar, son testimizi madeni paramızla yapalım. kırk santimlik cebimiz hazır. Evet, bir kontrol edelim. Evet. Şimdi madeni paramızı kırk santime yerleştiriyoruz. Evet, bir kontrolünü sağlayalım. Gördüğünüz gibi kırk santimden de paramızı aldı. Son olarak ayarlarımızı bir kontrol edelim. Gördüğünüz gibi ayarlarımız halihazırda aynı şekilde duruyor. Bu derinlik testini yüksek gerilim hatlarına bu kadar yakın olmamıza rağmen net ve pürüzsüz bir şekilde hiçbir sinyal almadan net bir şekilde tamamlamış bulunmaktayız. Magic Star Pro dedektörümüzün toprak derinlik testini Ali Bey'in de yardımlarıyla sonlandırdık. Şimdi sırada kaya testimiz var. Hadi gelin hep beraber onu deneyelim. Kaya derinlik testimize geçmeden önce ufak bir husustan bahsedelim. Birçok cihaz kaya testlerinde ya sinyal alamaz ya da çarpık sinyaller alır. Biz Magic Star Pro'ya o kadar çok güveniyoruz ki yaklaşık bir metrelik derinlikten bakır tabağımızla sinyal testimize başlıyoruz. Evet, şimdi testimize başlayalım. Tabağımızı koymadan önce bir kontrolümüzü yapalım. Evet. Şimdi saf bakır tabağımızı kayamızın altına yerleştiriyoruz. Bir de şimdi kontrolümüzü sağlayalım. Gördüğünüz gibi Magic Star Pro hiçbir sıkıntı olmadan bir metrelik kayanın altından bakır tabağımızın sinyallerini net bir şekilde aldı.